Evet, şimdi yayına başlayacağım. Nereden? Tuşunu unuttum. Bak kaç gündür yayın çekmiyorum. Tuşunu unuttum. Ha. Şunu biraz çıkartayım. Kişiler gelene kadar biraz çıkartayım. Mes hoş geldin. Yağmur da geldi. Yağmur da hoş geldin. Aa, kim gelmiş? Ayşe gelmiş. Ayşe hoş geldin. Hadi hadi bir sürü kişi gelsin, toplanın. Bak e, en son şu şunu hatırlıyor musunuz? Şu an gelen için söylüyorum, şunu hatırlıyor musunuz? Neydi bunun adı? Yağmur yazdı. Ne yazdın Yağmur? Bekle dur bakayım, göremedim. <laughs> Yalnız o değil. Ya, Yağmurcuğum yazdığı şey değil. Ama yaklaştın. Aha, Ayşe yazdı. Ne yazmış? Evet, doğru bildi. Bunun adı po- Pontiş'ti. Ponti. Ben ona Pontiş diyorum ama aslında gerçek adı Ponti. Ponti. Pon, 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 pon. Bu Ponti. Bu neydi? Evet, doğru. Piko. Bu Piko. Bu da Ponti. Bu da Ahtapot. Ya aga be, en son çek en son çektiğim şeyi de göstermiştim ben. Değil mi? Şey yapmıştım. Bakın bu bana hediye geldi demiştim. Bunun adını koyalım yazın demiştim. Şey, e, onu da İlayda yazmıştı. Aynen İlayda yazmıştı. Bunun adı şey olsun dedi. Pofiş olsun dedi. Diğerinin adı da şey olsun dedi. İşte anladım. Alper Bey. Alper Bey. Bu ana ben bunu şey yayın kılavuzuna takmayı unuttum ya. Unutmuşum. Bekle dur be. Şuradan takılıyordu. Taktım. Tamamdır. Bakalım kaç kişi gelmiş. Oo! iki dakika oldu da. Pardon.
Şimdi üç dakika oldu. üç dakika şu an üç dakika beş saniye. Ee, bak kaç kişi gelmiş? O otuz iki kişi gelmiş. Wow wow wow. Ne? Tamam. Yani ben olduğunu inanıyorum. Dün ben şey olduğum bu iki gündür de bir birkaç gün oldu. Ee, iki hafta falan olmuştur. Bir iki hafta önce galiba, hakkımı yemeyeyim de. İki hafta önce mi ne? Bir rüyam, hem rüyamda gördüğüm Feride'yi hem de bugün gördüm. Arkasında da diğer üçlü vardı. Hangisini nasıl alacağımı bilemedim. Bilememiştim. Sadece benim görebileceğim tek kişi Rukiye Çetinkaya ve Lina Çetinkaya. Başka Ankara'da olan birisi yok çünkü. Hepsi İstanbul'da. Yoksa ya da İzmir'de. Hatay'da. Çekiliyor. Ben oralara gidemiyorum. Şimdi yayındakilere bir şarkı açacağım, bakalım beğenecekler mi? Ama sadece yayındakiler. Şu an YouTube videosundakilere değil. Şöyle bekle, bir şey neredeydi bunun? Heh. Şöyle yapıp göstereyim de açsın bari. En son bunu yüklemiştim. Ah, tamamdır. Ben yayındakiler. Bence ben. Bu arada yayını nereden açıyorum? Bekle. Şu an şu benim, tamam mı? Bu arada yayını nereden açıyorum diye sorarsanız yayını Instagram'dan açıyorum. Her ay her ay açıyorum ama e, iki bin yirmi üçten beri çekmiyorum. iki bin yirmi üçün Ağustos'tan Ağustos'un birinden beri iki bin yirmi üç Ağustos'un biri iki bin yirmi üçten beri çekmiyorum. Neden ben de bilmiyorum.
Ne? Şey tamamdır. Ama şey yayındakiler, ben YouTube telefonundan çekmek zorundayım. Neyse bir şey olmaz. YouTube'dakiler merhaba. Şu an yayındayım. Ah. Gelin bakalım. Devam. Devam, devam, devam. Hmm, bakalım başka ne varmış. Hmm. Hmm. Şimdi bir dakika. Adımı söylüyorum, yazın. X X ada alt X X ada alt tire. Şimdi kağıt kalem alın, bekle durun ya. Kağıt kalem alın. Kağıt kalem alın, sizi bekliyor. Aldıysanız başlıyorum. X X ada alt tire altmış beş. Ee, şimdi şey, aha, Yağmur katıldı. Yağmur ve Ayşe katıldı şu an. Oyuna girelim. Vur vur vur. Aha, başladık. Bismillah. Dur lan, yeri nerede? Aa, beni bir yere ışınladılar. Yanımda Ayşe de var. Beni bir yere ışınladılar Ayşe'yle. Aa, bir dakika. Bir şeye bakacağım. Aa, benim yayın sürem dolmuş. Neyse. O zaman yayındakiler kapatıyorum size. Görüşürüz. Tamamdır. Evet, YouTube'dakiler. Sizlerle beraber kaldık. Bunu çıkartalım artık. Yoruldum ayol. Aa. Hayatımda böyle bir şey görmedim yani. Neyse, YouTube'daki sizi de kapatayım. Evet. Bir videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bye bye.